Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün uzun süredir denemiş olduğumuz ve oldukça merak edilen bir markadan bahsedeceğim. Daha doğrusu ürünlerinden bahsedeceğim. Bir süre önce piyasaya başarılı bir giriş yapan ve oldukça merak uyandıran Revox At Kuyruğu ürünlerinden bahsedeceğim. Revox, hayvan üzerinde deney yapmayan, Avrupa Birliği'nin standartlarına uygun sertifikaları sahip olan ve ürün içeriğiyle olsun oldukça başarılı bir marka. Bu ürünleri nereden alabilirsiniz? Gratis, Watsons gibi mağazalarda bulabilirsiniz rahatlıkla. Evet, fiyatı belki biraz yüksek gelebilir. Fakat şöyle düşünebilirsiniz. Sorunlara oldukça başarılı bir şekilde cevap verdiği için hani bu paraya kesinlikle değiyor diye düşünüyorum. Bu ürünleri daha detaylı bir şekilde atkuyruğuşampuanı.com sitesinden de inceleyebilirsiniz. Mutlaka açıklamalar kısmında siteye de yazacağım. Ve yorumlarıma geçecek olursak şöyle ki ben bu ürünleri kullanmadım. Eşim kullandı. Eşimin saçları kısa, dökülmeye çok meyilli. Özellikle şu kısımda dökülme oldukça yoğun ve bunu durdurmak adına Revox'tan çok umutluyduk. Genel onun kullanımına dayanarak ve benim gözlemlediğim kadarıyla yorumlarımı paylaşacağım sizlerle. Yaklaşık 3 aydan fazla kullanıyor kendisi ve ona istinaden yorumlarımı yapacağım. İlk önce Revox At Kuyruğu şampuandan bahsetmek istiyorum. Şampuanın içeriği oldukça zengin ve yoğun olarak besleyici bitkiler kullanılmıştır. Fakat içeriğinden çok benim için etkileri önemli. Tüm saç tipleri için olan ve oldukça devasa 400 mg'lık olan bir ürün kendisi. Ayrıca çok hoş ve pratik tasarıma sahiptir. Şöyle aç kapağı var. Şampuan kokusunu acayip beğeniyorum. Ürünün ilk iddiası saç dökülmeleri engellemek. Ayrıca içeriğinde olan aktif maddelerin sayesinde saçların beslenmesine neden oluyor. Bu özelliklerin yanı sıra saçları ve saç deriyi temizler ve arındırır başarılı bir şekilde. At kuyruğun kompleksin içerisinde bulunan salisik asit besin eksiklerinin giderilmesine yardımcı olur. Saç kremi ise şampuanla hemen hemen aynı özellikleri taşımasına rağmen içeriğinde bulunan seramid ekstrakt, umarım doğru söylüyorum, boyalı saçlarda oluşan keratin çözülmelerini korumaya yardımcı oluyor. 250 mg ve pompalı bir ürün. Oldukça pratik ve kullanışlı ve ayrıca şampuana nazaran kokusu biraz Tuhaf yani. Belki bahsettiğim o maddeden dolayı da olabilir. Tam emin değilim. Yani ilk sürdüğünüz andan itibaren böyle bir hafif o kokuyu hissedebiliyorsunuz. Ve saç serumu. Diğer iki ürün kadar bu saç serumu da oldukça zengin içeriği konusunda. Bu serum saç köklerini besleyerek saç derisini güçlendirir. Saçların parlaklığını, canlılığını artmasına yardımcı olur. Sprey şeklinde olan ve 100 miligramlık bir ürün. Oldukça pratik bence. Kokusu ise böyle yoğun olarak bitkisel kokusu. Şimdi aklıma gelirse söyleyeceğim. Propolis kokusu çok ağır olarak hissedebiliyorum. Var mı içeriğinde emin değilim ama şampuanı ve saç kremi 2 günde bir kullanıyorduk. İlk ayda haftada 2 defa kullanıyorduk. İkinci ayda haftada bir defa kullanıyorduk ve sonraki zamanlarda artık 2 haftada bir kullanmaya başladık. Tamamen doğru bir sonuç alabilmek için bu ürünleri set olarak kullandık. Bu ürünler oksijenle arıtılmış su kullanılmıştır ve İsviçre bilim adamlarının tarafından test edilip başarıyla sonuçlanıp onaylanmıştır. Kullanım süre içerisinde nasıl bir etkileri gördük? Tekrar ve tekrar hatırlatıyorum. Ürünleri üçü bir arada kullandık. Hani bu şekilde bir sonuç alabildik. İlk 2-2,5 hafta oldukça yoğun bir dökülme söz konusuydu. Bu da bildiğim kadarıyla zayıf saç köklerinin atmasına ve yeni tel köklerin oluşmasına neden olur. Saç derisinde kuruma oldu fakat yoğun olan bir kepeklenme vardı eskiden. O ortadan kayboldu. Dökülmeye başladığı andan itibaren 2-3 hafta sonra saç dökülmeler tamamen bitti ve yerine yeni bebeksi o incecik saçlar gelmeye başladı. Bu o kadar değişik ve o kadar güzel bir şey ki. Sağlam olan saç telleri daha da kalınlaştı ve parlaklık kazandı. Bu ürünleri kullanmamızın amacı ise tamamen saç dökülmesini engellemek ki bunu başarılı bir şekilde yaptı. Yeni saçlar çıkmaya başladı ve bu bizi fazlasıyla memnun etti. Her üründe olduğu gibi farklı saç yapılarda ve farklı saç derisi yapılarında farklı etkiler gösterebilir. Bunu unutmamak lazım kesinlikle.